Herkese merhaba. yirmi dokuz Ocak Şampiyonlar Ligi'nin maçlarını vereceğim. beş maç seçtim arkadaşlar. İlk maçımız Leverkusen Sparta Prag maçı. Maç sonucu bire oran vermemiş. Gördüğünüz gibi tam sınırda. Ben Leverkusen'in ilk yarı taraftar önünde hızlı başlayacağını düşünüyorum. Buradan Leverkusen'e ilk yarı bir, Sparta Prag'da deplasmanda kötü. Leverkusen'in atacağı iki gol veya ilk yarı bir, ikisi de değerlendirilebilir. İkinci maçımız Manchester City Kulüp Brugge maçı. Arkadaşlar, Manchester City playoff'a girmek için oynuyor. Evinde oynuyor, taraftarı önünde. Sonra mağlubiyetlerden sonra da kendilerini düzelttiler. Burada benim tercihim ilk yarı bire ne vermiş? bir otuz iki. İlk yarı bir de değerlendirilebilir. Benim burada eğer City'ye ilk yarı bir gol açıldıysa, ilk yarı bir gol açılmamış. İlk yarı bir gol açılmadığı için ilk yarı bir makuldür. Evinde oynuyor ve playoff'a girmek için oynuyor. Kulüp Brugge savunma yapacaktır ama savunma yaptığı için korner de çıkabilir City maçında. City maçının korneri ve ilk yarı biri değerlendirilir. Sporting Lisbon Bologna maçı. Sporting Lisbon playoff hattında, Bologna'nın hiçbir şekilde şansı yok. Sporting de bunu korumaya çalışacaktır. Son maçında Leipzig'e yenildi bir önceki maçında. Sporting gayet güzel top oynuyor. Maç sonucu bire de bir otuz oran vermiş. Maç sonucu bir değerlendirilir. Ee, diğer bir seçeneğim ise Sporting Lisbon'un ilk yarı atacağı bir gol arkadaşlar. Ama hemen hemen zaten ilk yarı bir golüyle maç sonucu bir aynı bir otuz orandır. Yani makul olan ilk yarı e, maç sonucu bir oynamak daha mantıklı. Aston Villa Celtic maçı. Arkadaşlar, Celtic kendi liginde çok iyi gidiyor ama Şampiyonlar Ligi'nde bir etki gösteremedi. Yani Young Boys'u bile geçen maçta bir sıfır son dakikalarda attığı golle yendi. Burada benim tercihim Aston Villa'nın atacağı iki gol arkadaşlar.
Celtic'in savunma hattı biraz sıkıntılı. O yüzden Aston Villa'nın atacağı iki gol benim önceliğim bir otuz beş. Brest Real Madrid. Arkadaşlar burada da direkt olarak Real Madrid'in galibiyetini alabilirsiniz. Brest'le oynuyorlar. Ancelotti son iki maçımızı kazanacağız şeklinde açıklama yaptı. Real Madrid'in atacağı iki golü veya maç sonucu iki benim tercihimdir. beş maç değerlendirdim arkadaşlar. Buradan ikili kombin vereceğim. Benim önceliğim ikili kombinde Aston Villa'nın iki golü ve Bayer Leverkusen'in ilk yarı bir değerlendirmesi olacak arkadaşlar.